Her yıl yüz binlerce gencimiz yurt dışına okumaya gidiyor. Bu gençlerin üçünden memleket özlemlerini anlatan bir klip yapmalarını istedik.
Uğur oğlum neredesin?
Jennifer'la çıktık şimdi.
Akşam sıcak sıcak evde mi yesek? Hatta bamya mı yapsak?
Bamya mı? Tamam abi, Alara'ya haber veriyorum hemen.
Burun kıvırdım ben o bamyaya, hasret kaldım burada New York'ta. Yaprak sarmayı Jennifer yapamaz, elince yaprak bile olsa. Bir kahvenin 40 yıl hatırı varsa, 5. caddede yok asla. Burada el öpmek yok, bayramda seyranda, hasret kaldım burada New York'ta. Anne bana bir paket gönder, yaprak sarma, yoğurt olsun. Seni ve yemeklerini, sofradaki muhabbeti, bana gülen gözlerini istiyorum yanımda.
Gençlerimiz memleket özlemlerini anlatan klibi çekerken onlara unutamayacakları bir sürpriz hazırladık. Ve en çok özlediklerini kilometrelerce uzaktan getirdik.
Her şeyini özlüyor insan ya. Neyini özlemez ki insan? Saçına dokunmam, yanağını okşamam, öpebilmek, koklayabilmek yavrusunu. Her şeyini özlüyorum.
Can'ın sesini özledim. Kokusunu özledim. Her şeyini özledim. Her
Size için çok teşekkür ediyorum. Beni oğluma kavuşturduğunuz için.
Anne yemeklerini, aile sofrasının sıcaklığını ve geleneklerimizi özleyen herkesle birlikteyiz. Tikveşli.